Sevgili seyirciler, Mourinho'nun basın toplantısı vardı dün. Yaklaşık 1 saat 45 dakika sürdü ve Mourinho da 20 senedir bu işin içindeyim, bu kadar uzun toplantı görmedim dedi. Hatta soruları da çok uzun soruyorsunuz dedi. Böyle biraz da basın mensuplarını eleştirdi Mourinho kendine has üslubuyla. Lütfü Özel, dün yayındaydınız basın toplantısı esnasında. Siz neyi öne çıkarırsınız bu basın toplantısında?
Büyük bir meydan okuma. Evet, çeşitli sebeplerle meydan okumayı özellikle söylüyorum. Şunu ifade edeceğim. Söylenen sözlerin hepsi tabii ki mutlu eder, taraftarları, herkesi mutlu eder. Ve onun isminden dolayı bir transfer başarısı da sağlanacaktır. Çok güçlü bir ekstra bir kadro kurulacaktır mutlaka. Onun futbol bilgisiyle ne olacağını göreceğiz. Asıl ulaşmak istediğim cümle başka. İlgiyle takip edeceğiz, merakla takip edeceğiz. Şunu anlıyoruz. Ta başından bunu ifade etmek istemem ama şunu az çok anlıyoruz. Net bir adam, patron benim diyor. Bizi eleştirebilirsiniz, bizle ilgili her şeyi söyleyebilirsiniz ama taraftarlar asla peşini bırakmamalı bu işin diyor. Yani taraftarla olan diyaloğu da çok iyi, çok şey sağlam. Sadece tırnak içinde merak ettiğim şey şu. Bu süreç içerisinde Sayın Ali Koç'la Mourinho'nun arasındaki ilişki nasıl ilerleyecek merak ederim. Değişik bir görüntü çünkü Sayın Ali Koç daha önceki yıllarda kıyaslanmayacak derecede daha tırnak içine alayım hadi agresif, daha net, neti olumlu anlamda söylemiyorum, bir tavır sergileme ihtiyacı içinde, yani tercüme yapmaya kalkışması da bunun göstergelerinden biri diye düşünüyorum. Hani orada bu işleri yapacak kalitede, kalibrede adam yok mudur? Ama hemen elini tersiyle itip direkt kendisi işin içine girmeyi isteyecek.
Yani kontrol bende, o mesajı vermek belki de burada amaç.
Evet, evet. Tabii. Şimdi burada iki tane şef. Yani burada şef var, Kızılderili yok. Öyle görülüyor. Bu ileriye nasıl yansır?
Yani iki yüksek ego nasıl anlaşacak?
Yüksek perdeden.
Fenerbahçe, Ülker Stadı'nda on binlerce taraftarının önünde Portekizli çalıştırıcıyla Jose Mourinho ile 2+1 yıllık sözleşme imzalarken, zaman kaybetmeden yeni sezon kadro yapılanması için transfer çalışmalarına da başladı. Kanarya'daki mesaisine başlayan Mourinho'nun gelişi sonrası, Sloven futbolcu Miha Zajc'ın takımdan ayrıldığı iddia edilmişti. Hatta oyuncunun, takım arkadaşlarıyla vedalaştığı öne sürülmüştü. 29 yaşındaki Yıldız, ayrılık söylentileriyle ilgili bir açıklamada bulundu. Zajc, Fenerbahçe'den ayrıldığıma ve takım arkadaşlarımla vedalaştığıma dair çıkan haberler doğru değil. Bu haberler sonrası kulüple de görüştüm. Kendilerinin böyle bir talebi olmadı. Şu an, Euro 2024'e odaklandım. Fenerbahçe ile sözleşmem, 2026 yılına kadar devam ediyor ifadelerini kullandı. Miha Zajc bu sezon sarı lacivertli formayla 21 maçta sahaya çıkarken, 2 gollük bir performans sergiledi. 29 yaşındaki futbolcunun, güncel piyasa değeri ise 2,4 milyon euro.
Öte yandan, geride kalan sezonda, Fenerbahçe'de en dikkat çeken oyunculardan biri de, Sebastian Szymanski olmuştu. Sezon başında, Rus ekibi Dinamo Moskova'dan transfer edilen Polonyalı futbolcu, gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi oldu. Şu anda, 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası için, Polonya milli takımında yer alan Szymanski, kampta basın mensuplarına çarpıcı açıklamalarda bulundu. Başarılı genç oyuncu, ünlü teknik adam Mourinho'nun, takımın başına geçmesini, dikkat çeken kelimelerle yorumladı. Polonyalı yıldız ayrıca, Mourinho'nun gelmesi sonrası Fenerbahçe'ye getirmeye çalıştığı futbolcuyu açıklarken, takımdaki geleceğiyle ilgili de bilgi verdi. Szymanski, bunu saklamıyorum, Nikola Zalewski ile transferi konuştum. Bize transfer olması için ikna etmeye çalışıyorum. O özel biri. Futbol dünyasında çok büyük bir figür. Doğrusunu söylemek gerekirse, onun Fenerbahçe'ye geleceğini beklemiyordum. Harika taraftarı olan bu camiayı Ray'ı sevecektir derken, kendisiyle ilgili de, şu anda geleceğim hakkında bir şey söyleyemem. Euro 2024'e odaklanıyorum. Böyle bir sezondan ve bu kadar harika bir hocanın, kulübe gelmesinden sonra, Fenerbahçe'de kalırsam hiçbir şey kaybetmeyeceğim. Göreceğiz, her şey olabilir. Şu anda, hiçbir şeyden, asla emin olamazsınız ifadelerini kullandı. Portekizli teknik direktörün göreve başlamasıyla, kadroya katılması istenilen oyuncuların transferiyle ilgili de, çalışmalara başlandı. Kanarya, İngiltere Championship ekiplerinden, Hull City forması giyen Jaden Philogene'yi gözüne kestirdi. Sarı lacivertlilerin, kısa süre içerisinde oyuncunun transferi için temaslarını sıklaştırması bekleniyor. Bu sezon Hull City takımında, 33 maçta sahaya çıkan 22 yaşındaki kanat oyuncusu, 12 gol ve 6 asistlik performans ortaya koydu. Sol kanat mevkisinin yanı sıra, sağ kanatta da görev yapabilen İngiliz futbolcu Philogene'nin, kulübüyle olan sözleşmesi, 30 Haziran 2026'da sona eriyor. Genç kanat oyuncusunun, güncel piyasa değeri ise 15 milyon euro. İngiltere U21 takımı formasını da, 4 maçta giyen 22 yaşındaki genç oyuncu, 3 gol kaydetti. Portekizli teknik adam, attığı imza sonrası hemen çalışmalara başladı. Öncelikle takımda kalacak oyuncuları belirlemek isteyen deneyimli hoca, oyuncularımın bana güvenmelerini isterim. Dürüst biriyim. Onlar için her zaman çok iyi biri olmayabilirim ama dürüst olurum. Onların düşünceleri benim için çok önemli. Şuna eminim ki, sarı lacivertli taraftarların hayallerini gerçekleştirmek için çok güçlü bir takım kuracağız. Benim için hırs, her maçı kazanıp şampiyon olmaktır. Fenerbahçe'nin realitesi bu. Sabırlı olması gerekenler, sakin olması gerekenler başkan, yöneticiler ve hoca. Taraftarlar çılgın ve talepkar olmalı, üstümüzde baskı kurmalı. Fenerbahçe'de oynayan oyuncu, bu baskıyı kaldıramıyorsa, burada oynayacak kadar iyi değildir diyerek, mevcut kadrodan beklentilerini kamuoyu önünde açıkladı.
Süper Lig'in yanı sıra, Avrupa'da, öncelikle Şampiyonlar Ligi olmak üzere, üst turlara yükselmek isteyen Kanarya'da, kadro planlaması da başladı. Teknik direktör Jose Mourinho, kadrosunda görmek istediği isimleri yönetime verdi. Bu kapsamda çok sayıda ayrılık yaşanması bekleniyor. Bazı futbolcular bonservisleriyle, bazıları kiralık olarak, bazıları da karşılıklı anlaşarak veya fesih yolu ile takımla ilişiği kesilecek. Başkan Ali Koç da, deneyimli hocaya tam yetki vererek, transfer rotasını belirledi. Şimdi Sarı lacivertlilerde gözler, yapılacak transferlere çevrildi. İngiliz basınından da, bu konuda flash iddialar geldi. Habere göre, Fenerbahçe'nin dünyaca ünlü hocası Mourinho, eski oyuncusu olan 3 futbolcuya yönelebilir. Uzun uğraşlar sonucu, devre arasında kadroya katılan Rade Krunic ile geçtiğimiz sezon sözleşmesi uzatılan Mihazay'ın beklentileri karşılayamazken, harekete geçen yönetim, orta saha bölgesine önemli bir takviye planlıyor. Nokta atışı bir transfer hedefinde olan Fenerbahçe, Fransız ekibi Lyon'da forma giyen Nemanja Matic'in peşine düştü. Teknik direktör Mourinho'nun, Chelsea, Manchester United ve Roma'da birlikte çalıştığı Matic ile son kez bir araya gelebileceği belirtildi. Mourinho döneminde yıldızı parlayan, Manchester United'ın eski futbolcusu Jesse Lingard da, Sarı lacivertlilerin transfer için yönelebileceği bir başka isim olarak gösterildi. Portekizli teknik adamın, Manchester United döneminde 100'ün üzerinde maçta forma giyen Lingard, takımına 31 gollük katkı vermişti. Tecrübeli hocanın sarı lacivertli takımın başına geçmesi, Güney Kore ekibi Seul'de forma giyen Lingard için Avrupa'ya dönüşünün kapısını açabilir. Jose Mourinho'nun, Chelsea'den bir başka öğrencisi Cesar Azpilicueta da, ünlü teknik adamın isteyeceği bir başka futbolcu olabilir. Haberde ayrıca, Atletico Madrid forması giyen futbolcunun, geride kalan sezon La Liga'da sadece 14 maçta ilk 11 başladığı vurgulandı. Bu nedenle, daha fazla forma şansı bulmak isteyeceği bir kulüpte oynamaya sıcak bakabilecek futbolcunun yeni rotası Fenerbahçe olabilir. Atletico Madrid ile bir yıllık sözleşmesi kalan, 34 yaşındaki tecrübeli futbolcunun tekrar Mourinho ile aynı takımda çalışması sürpriz olarak görülmüyor.